Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hocazade
<laughs> Hepinize selam arkadaşlar.
İzmir Alsancak.
Evet, İzmir Alsancak Hocazade Camii'nin önündeyiz şu an. Nefesi Alsancak'a getirdim. Birazcık ihtiyaçları var. Hem onları alacağız hem de birazcık sizinle birlikte gezeceğiz. Burası Hocazade Camisi. Nefes'in arkasındaki yer. Evet Nefes, başlayalım mı?
Hadi gelin bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an çarşının önüne geldik. İzmir'i bilenler bilirler. Evet, çok insanların yüzünü göstermemeye çalışıyorum. Nefes de burada. <laughs> Evet, şimdi karşıya geçeceğiz.
O anne.
Alsancak'ta biliyorsunuz böyle yayalar yola geldiğinde araçlar durup onlara yol veriyor.
Porsche.
<laughs> Medeniyet şehri. Evet, burada da görebilirsiniz. Evet, bakın böyle durup yol veriyorlar.
Evet, çok fazla.
Şöyle. Sonra yollarına devam ediyorlar. Evet, çarşıya giriş yapıyoruz.
Ben ne alacağım söyleyeyim size. Bir tane çanta alacağım çünkü çantamın fermuarı bozuldu. Annem yaptırabiliriz dedi.
Ama Nefes bunu istemedi.
İstemiyorum, başka çanta istediğim için. Çanta alacağım. Bir tane de, 2-3 tane de uçlu kalem alacağım. Çünkü uçlu kalemlerimin hepsi berbat çıktı. Yani bozulmadılar da içine uç koyuyorum.
Bozuldular değil mi? Kırıyor.
Bastırıyorum, kırıp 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 bana veriyor.
Ay parmağım.
Bu sefer de yazdığımda da ve içine kaçıyor uç.
Hı hı.
O yüzden uç ve kalem ama bir de ucum kalmadı.
Evet, güzel değil. Tamam, bir de uçalım.
Sadece iki paket ucum var.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Geldik.
Evet, Kırmızı Kedi'deyiz arkadaşlar.
Burası çok güzel. O kadar güzel dergiler ve kitaplar var ki.
Evet, kitap kokuyor burası.
Bayılıyorum.
İnanılmaz. Hani bu okulda.
Aa, ben bunu arkadaşımla görmüştüm.
Evet.
Ama çok küçük yazılı herhalde.
Böyle yeni bir kitap alırsınız da koklarsınız ya, içeri tamamen öyle kokuyor.
Ama parfüm gibi kokuyor. Böyle bir tonlarca parfüm sıkmışsınız ama kitaptan yapılmış bir parfüm gibi kokuyor.
Evet, doğru bir <laughs> tespit oldu.
Bunlara bakacağım. Bayılıyorum ben bunlara.
Evet, Nefes dergileri çok seviyor.
<gasps> Bu kaçlı 16 mı?
Nedir o? Bize de gösterir misin?
En sevdiğim grup.
Blackpink.
Ben de odamı böyle bunlar doldurmak için uğraşıyorum.
Neden öyle?
<gasps> Arkasında en sevdiğim şey var.
Poster mi var?
Evet.
16'lı. Alabilir miyim? Önerilerim.
Bu arada alabilirsin dedim. <laughs> İçimden söyledim galiba.
Böyle yaptım.
Atam. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim.
Ya şöyle sepet yapsalardı ya.
Evet. Sepet mi?
Sepet yok.
Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma.
Nerede?
Unutursan küserim. Aha var işte.
Aa, şu mu?
Evet.
Nasıl poşet lan bu? Emin misin bu?
Evet, çok eminim.
Allah Allah.
Sepet. Ona koyabilirsin.
Nasıl koyacağım?
İstersen ben taşıyayım. Ben senin sepetin olayım.
Tamam.
Evet, bugün sepet koluyum.
Harry Potter'lara bakar mısınız? Bak bunlar çok şey uzun kitap.
Evet, Harry Potter'lar. Harry Potter serileri.
Bak bunların serileri en güzel şu.
Sırasını bozmadan bak, olur mu?
Bak.
Bir de arkasında kısa alıntıları var. Oraları oku. İçini açma.
Bakın.
Kitapları bozmamamız gerekiyor çünkü. Ay çok güzel. <laughs> Kapağı bile çok güzel.
200 lira.
Evet.
Hadi Kemal çık ya. Hadi bak buraya.
Yani iyi bence.
Açma diyorum Nefesciğim.
Hadi geyik aç.
Neden?
Çünkü açılmaz.
Tamam.
Mekan Nesip abi. Bak Nesip abi nasıl müşteriye saldırıyor bak gör.
Hadi gel bakalım.
Bak anne şunlar çok uzun.
Şöyle dönelim mi?
Çok uzun. Ben anlamıyorum herhalde açmadan. Şey ama burada da değil ki çantalar.
Tamam, şöyle gezinelim. Evet arkadaşlar. Nutuk.
Gel. Ne çekiyor?
Nutuk.
Hı. Gel.
Hadi görüşürüz abi.
Bakın burada çok güzel defterler ve etkinlik şeyleri.
Nesip abi görüşürüz. Motoru oradan bıraksın.
Çok güzel kırtasiye malzemeleri var burada.
Bakar mısınız matematik için? Şunlar çok güzel bak.
Hı hı.
Çizik, ay kareli.
Evet.
Bakın ayrı aç.
Çok güzel.
Bunlar ne? Bak ben bunu biliyorum. Çok garip bir şey. Kağıdın üstüne koyup üstünden mi geçiyorsun?
Evet, şu bahsettiği şey şu.
Aa, domuz Peppa. Domuz Peppa.
Domuz Peppa. Tamam, sen onları karıştırma.
Arızalıymış.
Bence orası kasa yeri olduğu için orada ayrılmış.
Ha.
Evet.
Bunlar neymiş? Plakası.
Burada bak Nefes bir sürü şey var.
Aa, sadece bir tane böyle düz bir plaka 570 lira.
Yapboz. Bakın bir sürü yapboz var. Bakın burada kişisel
Anne.
gelişim kitapları var.
Bak. Bak.
Evet. Nedir o?
Bilmem.
Lego. Yılbaşı Legosu. Evet.
Çok güzeller. Neyse. Takıldık.
Bakın Barbie.
Allah'ım şunlardaki karizmaya bakın.
Anne bak.
Bu oyun mu acaba?
Bak bu. Bu normalde olan bu bak.
Monopoly.
Barbie.
Monopoly Barbie. Evet.
Çanta var. Var mı acaba? Bakın bunlar çok güzel biliyor musunuz?
Evet. Güzel.
Bunlar. Ben buna bayıldım ya. Bakın arkadaşlar ben böyle minik böyle içinden figür çıkan şeylere bayılırım.
Şu şeylere bakar mısın, kitap ayraçlarına?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Kare şey de var. Evet, tamam.
Kartpostallar. Tabii biz küçükken, yani ben küçükken daha böyle janjanları vardı ama bu böyle daha karizma bir şeyler olmuş.
Anne şu İngilizce dersinde lazım oluyor bana.
Dolap magnetleri.
Anne İngilizce dersinde lazım oluyor. Tamam neyse gerek yok. Var zaten. Şey bak sen bundan istemiyor musun?
O nedir? Ha yok, bana gerek yok, var benim kalemim.
Hii, bak.
Evet, çok
Anne sen de çıldırdın bak.
çok güzelmiş.
Bakın.
Evet, çok güzel.
Bayıl.
Hepsi rengarenk.
Hello.
Yani böyle bir yere girdiğinde de bir şey almadan çıkmak biraz imkansız gibi bir şey.
Çıkmak yani yok. Ben burada kalırım.
İmkan yok, evet. Şu silgilerin güzelliğine bir bakın.
Silgi mi? Bunlar hem açacak.
Evet, kalemler.
Açacak bunlar anne. Bak.
Açacak mı?
Bak.
Pardon.
Ben bunlara bakmak istiyordum uzun zamandır.
Bunlar tükenmez kalem. Bence sen şuradaki uçlu kalemler ve şeylere bir git. Şurada bak Nefesciğim.
Bu ne? Bir dakika. Ha, bunlar şey gelmedi. Bunlar ne? <gasps> Anne.
Ne onlar? Anlat bize biraz.
Açık, apaçık ortada. Neyini anlat? Fosforlu kalem.
Evet, kızımın eli tutmadığı için. <laughs>
Ben bunları
Şunların tatlılığına bakın, küçücük. Küçücük, küçücük.
ama bunlar minnacık. Ama çok güzel.
Evet, burada kurşun kalemler var. Nefes hiç bakmıyor tabii kurşun kalemleri.
Bunların hepsi benim olsun isterdim.
Uçlu kalemler var. Nefes boş var.
Aa bakın.
Evet, Rotring.
Annemin küçüklüğünden beri istediği kalemmiş.
Evet, ben çok seviyordum onları. Bak burada uçlu kalemler Nefes.
Bak. Hem silgi hem kalem.
Nefes beni duyuyor musun? Nefes, Nefes beni duyuyor musun?
Tamam ben uçulu kalem.
Nefes.
En son bakacağım diyorum.
Allah Allah. Nefes şu an kendini kaybetti, kapsam dışı.
<laughs> Bırakın beni. <laughs>
Asla beni duymuyor. Şu an körü körüne geziyor.
Duymayacağım. <laughs>
Sen ne tatlı bir şeysin, silgisin. Şunun tipine bakın. Şeffaf. Silgiler, kalemler. Bak şuna bak. Bakın lütfen. Şunun güzelliğine bir bakın. Bakın yiyeceğim ha. Nefesi kaybettim.
Evet, uçlu kalem.
Ama bizim çanta bulmamız gerek ilk önce.
Çanta ben göremedim burada.
Soralım mı? Sen sorsana.
Tamam. Şurada var mıdır acaba? Yok. Şöyle bir gideyim. Böyle gidiyorum.
Anne.
Hı.
Ben uçağı alacağım dedim. Belki uçalım.
Şunların güzelliğine bir bakın. Bakın. Nasıl bir şeymiş bu?
Bakın ben ne buldum. Bakın.
Nedir o?
Bant şekilli. Kaç lira bakalım mı? Bakın. Anne bak, bende var bundan.
Nefes, şunlar ne?
Anne bunlar kore malzemeleri biliyor musun?
Bunlar ne? Bu ne mesela?
Ne yok?
Bu ne?
Şekil.
Hı, ne bu?
Bulmaya çalışıyorum anne. Şey bu. Üstünü beyaz yapıyorsun ya.
Daksin mi?
Aha bak.
Aa, Daksin mi?
İstersen al kendine. Çok güzel.
Yok canım, ben artık kullanmayayım onlardan. Biz
Nereden aldın?
şuradan aldım, ver koyayım yerine. Şuradan aldım. Fiyatı da 190 lira.
Anne ben buna bayıldım. Bayıldım bunlar. Kaç lira?
Bantlar. Evet, Nefes bayılacak bir şey buldu. Varan bir. Allah'ım bunlara bakın.
Bak popocu.
Popom. Babacık, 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 babacık.
Popoşu var. Gelin bakın, bayıldım. 64 liraymış.
Gülşen soruyor da çocuklar ne zaman?
Yapıştırıcı mı?
Ben daha yeni bitti Alsancak.
Bant. Süs bant bence. Ben burada okul çantası olduğunu düşünmüyorum. Sen burada okul çantası olduğunu nereden çıkardın Nefes? Ne düşündür sana?
Vardı.
Ben burada okul çantası olduğunu düşünmüyorum. Bence buradan uçlu kalemlerini ve ihtiyaçlarını alalım. Okul çantası için aşağıdaki çantacılara bakalım diyorum.
Soralım bir ama. Sormadan. <gasps> Buldum. Seni buldum çakal. Ben de bir saattir bunları arıyorum. <gasps> Bak.
Arkadaşlar tablo bulmuş. Ona seviniyor. Hayır, ben de bu tablonun numarasını anlamadım yani. Ne gibi bir özelliği var bunun?
Güzel olmasının özelliği.
Ne güzel. Bütün fosforlu kalemler güzel değil mi yani?
Bak. Yok değil.
Ne demek değil? Hepsi fosforlu.
Alabilir miyim ya?
Al.
Bence bak bu tonlarını arıyorum ben. Şöyle yeşil ve mavi ama şey şöyle.
3 tane alabilirsin.
Çok şanslı.
Kaç? Bende olmayan renk. Boyum yetmiyor.
Bu arada bende olmayan renkler diyor. Bakın ne renk aldı. Mavi ve yeşil aldı.
Normalde bende hiç tablo yok.
Nasıl yok?
Vardı bir tane ucu kırıldı.
Nasıl yok? Ha, vardı ama sonuçta.
Bir tane.
Şöyle şey ister misin turuncu gibi? Turuncu var. Sen pembeli yeşil mi almıştın? Mavili yeşil mi almıştın? Pembe almadım. Bunlar ne kadarmış tanesi?
Soralım mı?
Hadi istersen şuna bir sor gel bakalım. Sor. Bir de de ki okul çantası var mı sizde? Hadi bakalım.
Bekle beni.
Bekliyorum.
Bekle. Hayır gelme.
Tamam, buradayım. Bakın ne buldum burada. Allah'ım yarabbim, şunlara bak. Merhaba. Nefesi beğenip takip etmeyi unutmayın. Tatlılıklı. Allah'ım. Şuna bakın.
Anne 75 liraya düşürmüşler.
Tamam. Okul çantası var mıymış?
Yokmuş.
Yok muymuş?
Dur bekle, aynı renkleri aldım. Yok mu koymuşlar.
Uçlu kalem. Yalnız 4 tane oldu Nefes Hanım. Evrakta sahtecilik yapıyorsun. Koy onun bir tanesi. Koyu maviyi koyalım yerine.
Ama kötü.
Evet.
Yani kötü derken bir sürü fazla.
Nefesciğim gel ve uçlu kalem al. Yeter artık. Hadi.
Ve iş olmuyor. İş
Uçlu kalem burada değil. Burada. Uçlu kalem burada da var mı bilmiyorum.
Şey sen yapıştırıcı istiyorsun anne.
Şunların güzelliği peki.
Anne.
Gerçi öyle diyoruz da biri araba için oluyordu.
Ben aldım sana. Şunların güzelliği. Şimdi ben olsam kesinlikle bunlardan alırım.
Daha yeni. Var.
Metalik. Bu arada ben bu metalikleri biliyorum.
4 gün izleyebildim. Bir hafta boyunca araba oradaydı.
Bayağı pahalı mı?
Kimse dokunmadı arabaya. Annem yok.
Evet.
Pazartesiden perşembe akşamına kadar izledim.
Bayağı şu.
Anne.
Bayağı pahalı.
Yok, göremiyorum.
Evet.
Kamera çok kötü. Arkamda hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, uç aldık.
Bir tane kalmış.
Sonra kalan 3 filmleri izledim.
Uç aldık. Burada uçlar var bak.
Uç mu bunlar?
Uç bunlar.
Abi ya, başınızda iş yok.
He.
Bunlar uç.
Çıkan şeye bak.
Kaç tane alayım?
3 tane al.
Evet evet.
Tamam, bu da 3.
Bir de hani atlayamıyorsun ya, hızlandırıyorum.
Uçlu kalem al.
Başımıza haftalar izlemedim zaten.
Şunu.
5 gün işte. Abi ama yani öyle bir çizmişler ki şey,
Bakayım bir Eylem'in kaleminden mi? O Eylem ablanın kaleminden mi?
Ben de onu arıyorum.
çene kapanacak bir şey değil. Köküne girmişler boyanın. Baya ön taraf değişecek yani onu şey yapmazsa. Ya biri ben şey düşünüyorum. Çocuklardan biri yanlışlıkla yaptı. Bisikletin böyle
Evet, seçmeye çalışıyor şu an. Ben bu arada Eylem ablasının kalemini buldum.
Nerede?
Şurada.
Çok olmuyor dediğim gibi ama
<laughs>
Bunun şey pembesi boyum yetmiyor hiç. Ve pembe şekilli var mı?
Sen bunu tut.
Pembe şekilli var mı?
Pembe şekilli. Pembe şöyle bir şey var. Ama bu da birazcık şekil olarak pembe şekilli derken böyle var işte.
Pembe şekilli.
Yeşil var, mavi var.
Bence bu rengi de güzel.
Şöyle var.
Bakayım başka şekli var mı?
Böyle var.
Şey, şu pembeyi al.
Sarı.
Ben yoktum ya bu. Başta mı oldu?
Bu güzel bence.
Yeşil mi?
Aha.
Bakayım. Evet, yeşil renk. Dek diye bir kalem.
Bakar mısınız?
Evet, fiyatına bakalım. Ne kadar bilmiyorum bu arada. Tamam. Bunu bir sepete atalım arkadaşlar. Sepete atıyoruz ama kasada bakacağız. Kesemize uyuyor mu, uymuyor mu? Onu geri alacağız. Bu, ay aşık olduğum kalem. Kesinlikle çok sağlam bir kalem.
Aynısı var bende. Aynısı var bende.
Rotring bilen bilir.
Normalde tam tersi olarak
Şunda aynısı.
Anneleriniz bilir çocuklar.
zarar vermiyor diye anlatırsın. Sağlam yani. Manyak çok.
Nefes bir tane Rotring alsak. Sağlam sağlam kullansan.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Gel bana. Gel.
Yani.
Aa bak sabun seti.
Hı hı.
Mesai başlıyor.
Ne kadara düşüyor? 300'e mi düşüyor?
Hı hı.
Böyle tanesi 75'e mi düşüyordu?
Evet.
75, 75, 150, 225. 225, 300 aynı oluyor.
Ama içinde bunu benim aldığım daha güzel renk.
Evet, senin renklerin daha güzel.
Tabii başka renkleri de var.
Nefesciğim bak biz uçlu kalem alıyorduk. Arkadaşlar kızmakta haklı mıyım şu an? Yani nefese... <gasps> Saat kaç?
Allah'ım.
Hadi daha varmış. 15 dakikamız var. Bu arada birazdan videoyu bitireceğiz.
Çünkü
Küçük bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Sonra part 2'de video çekeceğiz. Çanta videosu part 2'de gelecek.
evet. Yani belki hayır.
Evet.
Böyle video kesip kesip birleştireceğiz sonra. Bak.
Part 2 yapacağız.
Bak. Aynen öyle yapacağız işte.
Nefesciğim buradan alır mısın?
Tamam, tane.
Bak her renk var burada.
Pembe var mı? Var.
Evet, pembe var, lila var bak.
<gasps> Oh my god.
Gördün mü? Su yeşili var.
Ben bunu istiyorum.
Çok güzel rengi bu arada. Beyaz var. Bakar mısınız beyazın güzelliğine?
Bu kaç ama?
Nefes sen de göster.
Aa, o 05'miş. Dur.
Tamam 05 ne güzel.
Hayır hayır, 05 çok ince. Olmaz. Aa, üzüldüm şu an.
Ama ben bunu bu rengi
Bir dakika, belki 7'si vardır. Sakin ol. Aa, buldum. Evet, bakayım, gösterir misin?
buldum.
Evet, peki arkadaşlar hangi rengi sizce?
Bence bu ya.
Gösterelim.
Ama bu.
Evet, Lila'yı seçti.
Hadi biz kapatalım videoyu.
Evet arkadaşlar, Part 2'de görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi lapa lapa tasakana. Nyo nyo nyo.
Görüşürüz. Arkadaşlarına el salla Nefesciğim. Biz de kasaya gidelim yavaştan.